Çarşı İstanbul Milas Şubesi açıldı. Şube sahibi Hakan Çetin hem düzenledikleri kampanyalardan hem de mağazayı açma sebebinden bahsetti.
Ben e, ismim Hakan Çetin, Çarşı İstanbul Milas Şubesi'nin sahibiyim. E, elli iki yıl İstanbul'da yaşadık. yirmi beş yılda profesyonel yöneticilik yaptım üst düzey firmalarda. E, buraya bir taziyeye gelmiştik. Çarşıdaki pazardaki durumu gördüm. Ekonomik ama kaliteli ürünlerin satıldığı bir mağazaya rastlayamadım maalesef. Böyle bir açık olduğunu fark ettim. Ve biz de buraya yirmi dokuzuncu şubemiz olarak burayı kazandırdık. Ee, hem uygun fiyatlı ürünler satıyoruz, her bütçeye hitap eden, hem de iyi bir hizmet veriyoruz burada. Kaliteli ve uygun fiyatlı ürünler veriyoruz. E malum işte bayram geldi. Herkesin öncelikle Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. E, iyi bayramlar dilerim. Bunun haricinde tabii hayat pahalı. E, insanlar kıt kanaat geçiniyorlar. Bizim de buna bir e, katkımız olsun istedik. Bayram kampanyamız var. Yaklaşık yirmi iki kalem üründe çok ciddi indirimler yapıyoruz ki bugün başladı. Aslında hani yoğunluğumu sen de gördün. <laughs> E, bugünden itibaren bayram sonuna kadar devam edecek. Bunun haricinde de tabii takipçimiz çok. Sosyal medyadan bizi takip edenler sağ olsunlar. Etmeleri de onların menfaatine. Ee, her salı günü ayrı bir kampanya yapacağız. Bizden tabii çalışanlar çok şikayetçi oldular. Biz hafta arasıydı gelemedik diye. Onlar için de cumartesi günleri, her hafta cumartesi günleri de ayrıca kampanyalarımız olacak. Ee, Salı ve cumartesi diye de böyle günlük zaten rutin indirimlerimiz var. Kafamıza estiği gibi bazen adeti azalan ürünler oluyor. Maliyetinin de altında verdiğimiz oluyor. Bizi her gün ziyaret edenler karlı çıkar, öyle söyleyelim. Var, kampanyalarımız var.